Herkese yeniden selamlar. Bugün Kampala'dayım, yanımda Sarah var. Ve evet, ne dediğimi biliyorum ama bugün Kampala'da çok büyük bir pazar varmış. Sarah ile beraber o pazarı görmeye ve Kampala sokaklarını size göstermeye geldik. Bu arada İzmir'deki Kemeraltı gibi bir yer. Oh, hi. <laughs> Okay. Diğer videolarımı izlediyseniz eğer hatırlarsınız. Bu Uganda'nın geleneksel kıyafeti. Şu içerideki gibi kumaşları var. Meyve pazarı buradan başlıyormuş. Burada zaten bizim bildiğimiz meyve sebzeler var.
Anything you want?
Aha, what is this?
Would you?
Hmm? What is this?
Custard apple. Whatever that is. I have no idea what that is. But this one, I think I know. You know this one. Oh, it has to be very soft, eh?
Nasıl bir şey?
Like this?
Nice.
Oh, okay. How much?
Şöyle siyah çekirdeği var. <laughs> Sarah da bilmiyormuş bu meyvenin ne olduğunu. O da şimdi benimle ilk defa denedi ve çok beğendiğini söylüyor. Çok güzel. Tadını tarif edemiyorum. Tadı çok farklı. Sarah şu anda pazarlık yapmaya çalışıyor.
This one all. 15.
Nedda.
Nze ngula soyo, nze nalamuza oyo.
Sigaanyi.
Onun dışında şöyle bir meyveleri var. Buna da bizde boynuzlu kavun diyorlar. Wow.
Yeah, okay. I don't know what this one is.
<laughs>
No.
Ekşi bir şey, limon, salatalık ve hafiften muz tadı var.
Like this now. This one now.
Ağızda böyle uyuşuk bir tat bırakıyor. Sanki olmamış bir meyve gibi. Bunu beğenmedik.
Mulimu ebyengedde bitono.
Okay.
Oh no.
<laughs> Kendimi çok cahil gibi hissediyorum. Sürekli bana bu ne bu ne diyor. Ben de bilmiyorum diyorum.
Mom, what are they?
Bunu size geçen videoda gösterdim.
Ani atunda what are they?
Jackfruit zannettim ama değilmiş.
Guys, what are these?
Farklı bir şeymiş.
I know them in my language, but I don't know them in English.
Soursop.
So what?
So.
Soursop?
Soursop.
Soursop?
Soursop.
Really? How to limbe?
Çok sert bir şey.
It's not ready. It's not ready.
Aha, daha yumuşak olması gerekiyormuş.
One lady today.
When it's ready, it's kind of soft like the.
Sara bunların olmadığını çünkü çok sert olduklarını söyledi. Satıcı da eğer alıp 2 gün evde bekletirsen hazır hale gelir dedi. Bu da yarın olurmuş. <laughs> Şöyle bir meyveleri var. Buna domates diyorlar ama tam domates gibi değil.
Here.
Yani bizim anladığımız domates gibi değil.
You press and eat the inside part.
Şu şekilde. İçinde nar gibi taneleri var. Tadı nasıl bilmiyorum şu an.
Like this.
Şöyle kesti. Böyle tutup yiyor musunuz? Hiçbir şey de yıkamadık. Umarım bir şey olmaz. Aha. Bakın Sara beni nereye getirdi şimdi. Burada böcekler var böyle. Aa, çekirge gibi bir şey. Evet evet, bunlar çekirge. Bu ne? What is this?
Oh, those are ants. And these are different.
Bunlar karıncaymış.
These are grasshoppers.
Bunlar çekirge galiba. Ve Sara yemem için beni buraya getirdi. Hı? Hayatımda hiç böyle bir şey yemedim ama denemek de istiyorum ama deneyebilir miyim emin de değilim. You want to eat? Do you like?
No. I like them, but these ones, they aren't fresh. I'm just going to test. I don't like them because they're not fresh, but I'm going to test for you.
Aa, hepsini bir anda ağzına attı.
Yeah. Too fresh. Kind of like the Chinese style.
<laughs> Oha. Okay, ben de deneyeceğim.
You want to try?
Aha, I will try.
Okay.
İnanmıyorum ya.
One.
Evet, yedim. <laughs> Karınca da yemek ister misin dedi ama yok, istemiyorum.
I
Yutamadım bile bunu daha şu an. Oo. Nasıl biliyor musunuz?
don't know, no change.
Tadı çereze benziyor. Farklı bir tadı yok. Ya böcek gibi bir tadı yok en azından. Cipse, çereze benziyor. Ama iyi de değil, hissi kötü. Yani bir böceği yiyor olmanın hissi kötüydü. Buralarda böyle tavuk satıyorlar. Şöyle tek tek koymuşlar. Şöyle. Ve burası çok kötü kokuyor. O yüzden giremeyeceğim o tarafa. Eğer size video üzerinden kokuyu gösterebiliyor olsaydım şu an eminim hepiniz internetinizi falan kapatmıştınız.
Have you seen these ones?
Kusacağım şimdi ya. Nefes almamaya çalışıyorum gerçekten. Beynim acıdı. <laughs>
Hmm?
Şimdi çıktık pazarın oradan böyle bir caddeye çıktık. Size birazcık kalabalık gelebilir burası ama inanın bana bu kalabalığın az olduğu yer. Şöyle bir çarşıdayız şu an.
<laughs>
Hi. <laughs> Poz veriyorlar ya. Hepsi de çok fotojenik.
I asked that guy whether we can have.
Hi. <laughs> Az önce geçtiğimiz sokaklar biraz daha sakin sokaklardı. Şimdi Kampala'nın en kalabalık noktalarına doğru geldik. Şöyle bir yerdeyiz. Burası Taksi Park. Şu gördüğünüz dolmuşlara taksi deniyor. Çok büyük bir yer ve kalabalık. Şehir içindeki merkezlere boda boda ile gidebiliyorsunuz ama mesela Entebbe'den Kampala'ya gelmek isterseniz bu taksileri kullanıyorsunuz. Her yere gidebileceğiniz dolmuşları, taksileri burada bulabilirsiniz. Buraya taksi park deniyor. Sen ne yapıyorsun burada? Benim Kampala'yı sevmiyorum dememdeki sebeplerden biri de bu kadar gürültülü olmasından ziyade kalabalığın getirdiği tehlike. Çok kalabalık bir şehir, çok kaotik bir şehir, hırsızlığın had safhada olduğu bir şehir, insanların boynundan kolyelerini alıp kaçtıkları, hatta benim de bir hafta önce arabayla Kampala şehir merkezinden sadece bir geçerken bir trafiğe yakalanmıştık ve o trafik sıkışıklığından faydalanıp bir saniye içerisinde arabamızın sağ dikiz aynasını çalmışlardı.
O yüzden Sarah da bana sürekli kamerana dikkat et deyip duruyor. Çantamı bu şekilde önüme aldım. Kameramı da sıkı sıkı tutuyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
No.
Polis geliyor galiba. Hemen topladılar eşyaları, gidiyorlar.
Yes.
Böyle bir kıyafet pasajına girdik. Mankenlerin vücudu bile maşallah arkadaşlar. <laughs> Her yerden ayrı bir ses geliyor ve tamamen kuru gürültü. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Bunlar balık. Burada bir patates var galiba.
Much curry.
Yeah. Böyle.
Cassava.
<laughs> Çok fazla yürümüşüz, o yüzden bir boda bodaya bindik beraber. Bana önden diyor ki kameranı kapat. Kapatıyorum. Az önce olduğumuz yerler Kampala'nın aşağı sokaklarıydı. Şimdi Kampala'nın üst taraflarına geldik. Az önceki kalabalık ortamdan sonra burası gerçekten ruh dinlendirici. Burası bu kadar sessiz çünkü burada boda boda yok arkadaşlar. Herkesin kendi arabası olduğu için boda bodaya da taksiye de burada ihtiyaç yok. O yüzden bu sokak bu kadar huzurlu. Burası da bir okulmuş. Çok pahalı bir okul olduğunu söylüyor Sarah. Bu okulda okumak istiyorsanız yıllık 12.000 dolar ödemeniz gerekiyormuş. Başka bir sokağa geldik ama onu da kapatmışlar. Şimdi başka bir yol bakacağız. Do you like your president?
These roads. <laughs> I don't mind.
<laughs>
I don't mind who's the president as long as everything is moving, so I don't mind. Right now, it's very hard to determine whether a president is good or bad because the whole world is facing the same issues, problems, fuel prices, and economies.
What do you know about Turkey?
I kind of feel, I think Turkey is more of a, it is a European country. I think part of it is in the Europe. It's more like infrastructure, like the buildings, the roads, and they're much better than ours. I don't think it's a terrible country, though. I think some Turkish are real bad people, kind of racists. Actually, they are. This is Mulago Hospital. Should we? We didn't go there. We can go there another time.
<laughs> Aynı zamanda konuşurken bana rehberlik yapıyor. You are guiding me <laughs> even while you are talking.
<laughs>
<laughs>
Right?
I don't know, some of them.
I'm not some. No, I'm not saying all.
Not all of us. Yeah.
No, I'm not saying all. No, true, true. I've seen. I've been with you, and you are a normal person. You are like normal, a normal person. You don't see color. You just see person. Unlike some people who just see the color.
<laughs>
<laughs> Yeah, kutaka.
Şöyle yolun ortasına ip koymuşlar. Buradan geçen arabalardan para almadan onu kaldırmıyorlar.
Yes.
Bir az önce size gösterdiğim sokaklara bakın, bir de buradaki sokaklara ve yaşamlara bakın.
So the road is full, like it's full of these potholes.
Ya.
What?
Ah.
<laughs> The camera is shaking.
<laughs> Yol bak şöyle, o yüzden. Yolu görüyor musunuz? O yüzden sallanıyoruz çok fena.
<laughs> The car is shaking.
Az önce arabadan indik, birazcık yürüyüş yapıyoruz. Maskelerimizi taktık çünkü şurası bir hastane. O yüzden maskeyle geziyoruz biraz. Sen hastaneye mi geldin? Bunun sahibi yok mu acaba? Annesi o tarafta, annesini kaybetmiş galiba. Ay ne zaman Kampala'ya gelsem böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Böyle bir tek başına kalmış hayvanla karşılaşıyorum. Ya. Deli. Bir daha ayrılma o zaman annenin yanından. Evet, biz artık dönüş yolundayız. Bugün benim için de çok eğlenceliydi Sarah ile beraber gezmek. Sağ olsun bana Kampala'nın altını üstünü her yerini gezdirdi. Çok fazla arabadan inip kameramı çıkartıp size gösterememiş olabilirim. Çünkü kameramı riske atmak da istemedim. Çok rahat bir şekilde kamerayı çıkartıp gezemiyorsunuz. Her an böyle birinin alıp kaçma ihtimali var. O yüzden daha çok arabayla dolaştık ve güvenli hissettiğim yerlerde kamerayla çekmeye çalıştım. Sara diyor ki şurada bir tane golf alanı vardı ve Sara'ya göre golf dünyanın en tembel oyunuymuş. Çünkü diyor ki sadece topu böyle fırlatıyorlar, yürüyorlar, eşyalarını bile kendileri taşımıyorlar, başkaları taşıyor. Şimdi oradan geçtik, size gösterdim az önce. Böyle bir göl gibi bir şey yapmışlar, su koymuşlar. Sara da ona diyor.
They are lazy.
<laughs>
<laughs> They're not going to swim. Why do they want water?
Yol kenarında böyle küçük küçük manavlar var. Şu tarafta marketler var. Bu tarafta meyve sebze satanlar var. Şimdi ananas alacağız buradan. Hello. Bunlar benim Uganda'da gördüğüm en küçük ananaslar bu arada. Bu kadar kocaman kocaman ananaslar oluyor.
Let me see that one. The shape, these ones are normally bigger, like they are open. They
Şuraları normalde dışa dönük oluyormuş.
Yes, they have to be more pronounced.
Evet.
Like that's how you know.
Daha büyük ve açık oluyorlarmış. Böyle yapışık olmaması gerekiyormuş. O yüzden inceliyor hepsini tek tek.
No. Hmm?
Bunlar güzel değilmiş. O yüzden almayacağız.
Then when you see it and it's
Ben sizi Selçuk'la tanıştırmış mıydım? Normalde ismi Raki ama ben ona Selçuk ismini koydum. Çünkü Yeni uykudan uyanmış bir surat. Selçuk'tan hepinize bir mesaj var. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendime 6 aylık bir hedef koymuştum. 6 ayda ulaşmak istediğim bir hedef var. Ama bu şekilde gidersek galiba o hedefime ulaşamayacağım. Görüyorum, istatistiklere bakıyorum mesela. İstediğimden daha fazla insan izlemeye başladı aslında ama abone olarak geri dönenlerin sayısı az. Sizin abone olmanız bile benim için çok büyük bir destek oluyor. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın ve belki bir iki yorum bırakırsınız.